Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi Tuhfetu Seniye'de inşallah el-ef'alu ve enva'uha diyeceğiz. Fiiller ve fiillerin çeşitleri. Kâlel musannifu, musannif rahimehullah demiş ki Babul ef'al, yani bu bölüm fiiller bölümüdür. Fiiller babıdır, kısmıdır. El ef'alu thelâthetun. Fiiller üç tanedir. Üçtür. Madin, madi fiil yani geçmiş zamanı ifade eden geçmiş zaman dediğimiz. Ve mudari'un, mudari fiil. Tabi hem şimdiki zaman için elverişlidir, hem gelecek zaman için elverişlidir ve bazı durumlarda da geniş zamanı ifade ediyor. Dolayısıyla tek bir şey diyemiyoruz. Ona sadece muzari diyeceğiz, mudari diyeceğiz. Ve emrun, bir de emir, yani bir şeyin yapılmasını talep etmeyi ifade eden emir e, fiilimiz var. Mesela nahu darabe, vurdu. Geçmiş zaman diliminde meydana gelen bir olayı ifade ediyor. Vurma olayını darabe diyoruz. Yadribu vuruyor, vuracak, vurur gibi manalara gelir durumuna göre. Bu da muzari ifade ediyor. İdrib yani vadrib yani idrib e, vur. Bu da emri ifade ediyor. Yani onun ondan birini artık burada mef'ul falan belli değil ama ondan birini vurmasını ya da bir şeyi vurmasını talep ediyoruz, istiyoruz. Ve ekulu, ben diyorum diyor şarih, Allah ondan da razı olsun. Yenkasimul fi'lu ila thalathati aksamin. Fiil üç kısma ayrılır. El kısmul evvelu, birincisi yani birinci kısım el madi, madi fiildir. Ve huve ma yedullu ala husuli şeyin kable zemeni tekellumi. Nedir bu madi fiil? Ve huve yani o, o huve madi yani e, madiye raci'tir. Madi fiil ma o şeydir ki ma mevsuledir. Yedullu delalet ediyor, gösteriyor, ifade ediyor. Ala husuli şeyin, bir şeyin meydana geldiğini, bir şeyin meydana geldiğini gösteriyor. O şey de kable zemenil tekellumi. Konuşma zamanının hemen öncesi. Çünkü mazi zamanı da şu an az önce madi oldu. Bir saniye öncesi artık madidir. Geçmiş zamana geçiyor. Dolayısıyla konuşma zamanından önce meydana gelmiş bir olayı ifade eden, bunu gösteren e, fiil kalıbına biz madi diyoruz. Geçmiş zaman. Artık az önceden ta Hazreti Adem Aleyhisselam'a kadar geçmiş zamandır.
Evet.
Nehu mesela darabe vurdu, nasara yardım etti, fetaha açtı, alime bildi, hasibe yani zannetti, kerume e, ikra yani cömert oldu ya da ikra ya da iyi oldu öyle diyelim yani. Vel kısmu thani, ikinci kısım El mudari'u mudari'tir. Ve huve ma delle, o fiildir ki delalet ediyor ala husuli şeyin, bir şeyin meydana geldiğini, fi zemeni tekellumi, konuşma zamanında meydana geldiğini, ev veyahut ba'dehu ya da konuşma zamanından sonra. Konuşma zamanında olursa şimdiki zaman hal oluyor, hal dediğimiz.
Evet.
Konuşma zamanından sonra olursa evet istikbal dediğimiz gelecek zaman oluyor.
İstikbal.
Dolayısıyla ikisi için de elverişlidir. Nahu mesela yadribu vuruyor, vuracak. Yansuru yardım ediyor, yardım edecek. E, yeftehu açıyor, açacak. Ya'lemu biliyor, bilecek. Yahsebu yani zannediyor, zannedecek. Bir de yekrumu yani iyilik yapıyor, yapacak da kerim oldu, iyi oluyor, olacak anlamındadır. Yani bu mudari fiillerimiz. El kısmu thalis, üçüncü kısım el emru, emir dediğimiz şey fiilimizdir. Ve huve ma yutlabu bihi, o kiptir ki, o kalıptır ki emir fiilimiz. Yutlabu bihi, onunla talep ediliyor, isteniyor. Husulu şeyin, bir şeyin meydana gelmesi isteniyor. Ba'de zemeni tekellümi, konuşma zamanından sonra. Dolayısıyla emir sigası da zaman itibariyle geleceği ifade. Çünkü vur dediğin zaman yani sonra vur. Dolayısıyla bir saniye sonra da olsa gelecek hani.
Evet.
Dolayısıyla e, konuşma zamanından sonra bir şeye meydana, bir şeyin meydana gelmesini talep etmek emir manasındadır. Ve bu da zaman olarak istikbali, geleceği ifade ediyor. Ne mesela idrib vur, vansur yardım et, veftah aç, ve'lem bil, vehsib zannet yani varsay, vekrum iyi ol yani kerim ol, cömert ol anlamında. Ve kad zekerna diyor muhakkak biz zikrettik leke sana fi evvelil kitabi hâzâ taksim. Yani hatırlarsan biz isim, harf, fiili biz görürken buna değinmiştik hakikaten. Yani bu taksimi diyor kitabın başında sana zikretmiştik, yani anlatmıştık. Yine ve zekerna leke ma'hu, bununla beraber sana yine zikretmiştik, söylemiştik, anlatmıştık. Alamati kulli kısmin, her bir kısmın alametlerini min hadil aksami thelâtheti, bu üç kısmın her bir kısmının e, alametlerini, yani başına mudarise başına şey gelir, mudariyat harfleri gelir, ondan sonra madise fetha üzere mebni olur gibi e, bize bu konuda ne yapmıştı? Bize malumat vermişti, alametlerini söylemişti. Şimdi gelelim ahkamul fiili diyeceğiz. Fiilin hükümleri bu sefer. Kâlel musannif, musannif rahimullah demiş ki fel madi, şimdi madiye gelince yani tek tek bize bu fiilleri tanıtacak. Meftuhul ahiri ebeden.
Sonu daima fethalidir. Ne olursa olsun. İster sülasi mezit olsun, sülasi mücerred olsun, rubai olsun, rubai mücerred olsun, mülhak olsun, ne olursa olsun. Hatta ma'lum olsun, meçhul olsun fark etmez. Her zaman madi fiilinin son harfi nedir? Meftuhtur. Evet. Vel emru meczumun ebeden. Bu da hakeza. Emir de daima meczumdur. Daima. İster bu harekenin hasfi olsun, ister bu harekeyle beraber harfin hasfi olsun fark etmez. Her zaman sonu meczumdur. Vel mudari'u mudari ise ma kana fi evveli ihde zevaidil arba'i. Dört zaide harften birinin bulunduğu fiildir. Elleti o dört zaide harf ki yecma'uha kavluke, senin şu sözün onu onları toplamış. Yani şu sözünde toplanmışlar. Mesela eneytu, elif, nun, ye, t. Ve huve merfu'un ebeden. Mesela mudari fiil de her zaman merfu'tur. Her zaman. Mesela yansuru, yaktulu, yenkalibu, yettesi'u, yettesiru, yudahricu. Hangi kalıba koyarsan, hangi kalıptan türetersen, türetirsen türet, mudari fiilin sonu daima nedir? Merfu'dur. Hatta yedhule aleyhi nasibun ev cazim. Tabi nasibat ve cazibat başına gelinceye kadar. Çünkü nasibat, cazimat geldiğinde onlar tabi arızidir. Asıl olan nedir? Merfu halidir. Asıl olan cazimat ve nasib, naziba, nasibattan mücerret olmasıdır ama onlar geldiği zaman tabi otomatikmen mensup veya meczum olur. O ayrı ama onlar olmadığı zaman otomatikmen nedir bizim mudari fiilimiz? Daima merfu'dur. Ve ekulu ben diyorum diyor şarih, Allah ondan razı olsun. Ba'de en beyyenel musannifu enva'al ef'ali, diyor musannif fiillerin kısımlarını, çeşitlerini beyan ettikten sonra, izah edip açıkladıktan sonra şer'a başladı fi beyani ahkami kulli nev'in minha. Onlardan yani bu fiil kısımlarından her birinin hükümlerini beyan etmeye, açıklamaya başladı. Şimdi birincisi fehukmul fi'lul madi, madi fiilinin hükmü. Şimdi el bina'u alel feth. Bir kere birinci hüküm nedir? Onun fethe üzere mebni olmasıdır.
Fetha üzere mebni.
Ve hâzel fethu imma zahirun, tabi bu fethe ya zahir olur ve imma mukadderuna mukadder olur. Yani sonu illetli harf olursa falan o zaman ne yapıyordum? Ve mukadder yapıyorduk. Şimdi emmel fethu zahir. Şimdi zahir fethaya gelince fe fi sahihil ahirillezî lem yattasil bihi, o sonu sahih olan yani illet harfi olmayan ve lem yattasil bihi ona bitişmeyen vavu cemaatin e, müzekker cem vavı ve la damiru raf'in muteharrikin ya da işte harekeli olan raf damiri mesela t, tu, tu gibi, t gibi damirler bitişmediği zaman nedir? O fethe üzere mebnidir. Ve kezalike fi kulli ma kana ahiru vaven ev ya'en, yine Sonu vav ve ya olan bütün e, fiillerde böyle. Nahu mesela ekreme. Ekreme ikram etti. Mesela kadime geldi. Safere yola çıktı. Nahu mesela saferet Zeynebu. Zeynep yola çıktı, yolculuğa çıktı. Hadarat Suadu. Suad geldi, hazır oldu. Yine nahu radiye, şakiye, radiye razı oldu. Şakiye bedbaht oldu ya da kötü oldu. Nahu mesela seruve. Mesela seruve yanlış desem ya sevindi ya servet sahibi oldu. E, be, beduvedir sanki. O da zaldır o.
Ve bezuve
Bezuvedir. E, bezuve. Ben de tam o şey yapmıyorum, çıkaramıyorum. Bezuve. Evet, bezuve yani böyle çirkin konuşmak, açık saçık, müstehcen konuşmak anlamındadır. İşte bunlarda da sonu vav ve ye ile bitmesine rağmen yine fethe üzere geliyor. Tabi mesela vav bitişirse o zaman dammeli olur. Değil mi? Eğer mesela t, t, tu bitişirse ya da t, tuma, tum, ti, tuma, tunne gibi damirler bitişirse o zaman da sakin olur. Mesela ne dedi? Mesela buradaki örneklerden bir tanesinde mesela saferte, safertuma değil mi? Bak saferte, saferti, safertu mesela sakin oluyor, evet.
meczum Evet.
Şimdi bunlar tabi zahir geliyor. Sonunda gördüğümüz üzere hepsinde fethe açık bir şekilde geliyor. Okuyoruz. Ve emmel fethul mukadderu, mukadder fetheye gelince fehuve ala selâseti enva'in. Bu üç kısma, yani üç kısım üzeredir diyelim. Üç şekilde gelir. Li'ennehu çünkü imma en yekune mukadderen li teazzuri ve imma en yekune fethu şeklinde devam edeceğiz. Şimdi bu bu durum, yani bu şeyimiz e, bizim bu e, mukadder olmasının sebebi imma mukadderen li teazzuri, en yekune mukadderen li teazzuri. Birincisi taazzurdan dolayı mukadderdir. Yani bizim orada fethamızın açıktan gelme imkanı yoktur. Mümkün değil yani. Ve hâzâ bu da nerede oluyor? Fi kulli mâ kâne âhiruhu elifen. Sonu elifle biten bütün fiillerde böyledir. Bütün fiillerde sonu elifle bitiyorsa orada fethemiz mukadderdir. Niye? Çünkü elif hareke kabul etmiyor. Her zaman söylediğimiz gibi. Nahu mesela da'a. Mesela dua etti, istedi, çağırdı manasında. Sa'a mesela koştu, say etti ya da işte çabaladı, çalıştı, gayret etti. Bak burada ikisinde de birisinde elifa maksuradır, birisinde elifa memdudedir. İkisi de eliftir, ikisi de hareke kabul etmiyor. Dolayısıyla e, burada mukadderdir. Fekullun minhuma fi'lun madin değil mi? Her birisi de fiil madidir. Da'ada, sa'ada.
Mebniyun alel fethi ama mukadderin alel elifi. Elifin üzerine mukadder olan bir fethe üzere mebnidir. Ma'a min mena'a min zuhurihi et-taazzuru. Onun ortaya çıkmasını ne engellemiş? Taazzur, yani mümkün olmama durumu, elifin hareke kabul etmemesi durumu. Ve imma en yekunel fethu mukadderen lil münasebeti bu sefer. Bazen de fethemiz uyumluluktan dolayı kendisinden sonra gelen diyelim ya da kendisinden önce gelen harfe, sonra gelen harfe ya da evet harfe ya da damire uyumluluktan dolayı ne oluyor? Harekesi değişiklik gösteriyor. Ona uyumlu olsun diye fethe başka bir harekeyle yer değiştiriyor. O zaman biz takdir ediyoruz. Orada bir fethe takdir ediyoruz. Mesela وَذَٰلِكَ فِي كُلِّ فِعْلٍ مَاضٍ فِعْلِ مَاضٍ ittasala bi vav cemaat. Mesela birincisi budur. Yani kendisine cem'i müzekker vavı, o zamiri bitişen bütün madi fiillerde bu böyledir. Mesela nahu ketebu, ketebu, ketebev diyemiyoruz değil mi? Ketebev mesela. Ketebev de diyemiyoruz. Çünkü vav hareket kabul etmiyor. Dolayısıyla biz o B'de biz bir şey takdir ediyoruz. Bir, yani orada mukadder bir fethe takdir ediyoruz ama vava uyumluluktan dolayı ne yapıyoruz B'nin harekesini? Damme yapıyoruz. Yazdılar. O yani çoğul erkekler yazdılar. Sa'idu, o çoğul erkekler sevindiler hakeza. Yine fekullun minhuma fi'lu madi. Şimdi hem ketebu hem sa'idu ikisi de nedir? Madi fiildir. Mebnun ala fethin mukadderin, mukadder bir fethe üzere mebni, mebni ala ahiri sonundaki ama mena'a min zuhuriha min zuhuri iştigalul mahalli bi hareketil münasebeti. O vava münasip bir harekeyle o konum, o yer, o mahal meşgul olduğu için onun ortaya çıkması ne oluyor? Engellenmiş oluyor. Yani ortaya çıkarması da engel oluyor. Niye? Çünkü vava uygun hareke nedir?
Evet.
Dammedir.
Mesela,
Dolayısıyla biz dammeyi getirmek zorundayız. Hem dildeki şeyden dolayı hem Arapçada böyle bir kural oturmuş. Yani bu belki Nahu'da biz bunu sonradan yani sonradan söylüyoruz normalde ama Araplarda bu oturmuş bir kaidedir zaten.
mesela zaten e, cem'i müzekker vavla e, merfu olmak e, yani merfu olarak gelmek zorunda değil midir?
Evet.
Yani bu cem'i müzekkerdir şimdi.
Yok. O vav e, fiil cem'i müzekker değil. Failler cem'i müzekkerdir. Fiil yine müfrettir.
Ha, fiil her şekilde müfred kalır.
Yani dolayısıyla ketebe ketebedir. Ketebu dememizin sebebi vav'dan dolayı b'nin sonunu biz e, uyumluluktan dolayı uyumlu olsun diye vav ile ondan dolayı biz dammelemişiz. Yoksa normalde ketebevu ya da ketebevu dememiz lazım.
Evet.
Evet.
Ee, vav ve vavul cemaati, bu vav e, cemaat, yani cem'e müzekker vav dediğimiz bu vav da ma'a kullin minhuma, her ikisinde de, yani hem ketebuda hem sa'iduda ikisinde de failun faildir. Mebniyun ala sukuni, sukun üzere mebnidir, gördüğün gibi hareke vermiyoruz. Fi mahalli raf'in, raf mahallidir. Niye? Çünkü faildir. Kim yazdı?
Failler
Onlar. Peki onları ne gösteriyor burada?
vav.
Vav gösteriyor. Evet. Üçüncüsü ve imma en yekunel fethu mukadderen, ya da bizim bu fethemiz mukadder olur. Üçüncü kısım olarak lidef'i keraheti tevali arba'i mutaharrik mutaharrikatin. Yani dört harekeli harfin peş peşe gelmesinin kerih görülmesinden dolayı bunu engellemek adına, def etmek adına mukadder bir fethe geliyor. Mesela ve zalike fi kulli fi'li madin, bütün madi fiillerdeki ittasala bi damiru raf'in mutaharrikin, harekeli raf damirinin bitiştiği bütün şeylerde, madi fiillerde bu vardır. Ketail faili mesela tu, te, ti değil mi? Ve nun nisveti mesela cem'i müennes e, zamiri olan nun mesela diyoruz nasarna, ketebne değil mi? Nahu ketebtu bak yazdım. Ketebte yazdın. Ketebti müennes tabi bu sefer muhatabımız. Bayana diyoruz sen yazdın. Ketebna biz yazdık. Ketebne o bayanlar yazdılar. Şimdi bunlarda fekullu vahidin min hadhil ef'ali, bütün bu fiillerden her birisi fi'lu madin madi fiildir. Mebniyun ala fethin mukadderin ala ahirihi, sonunda mukadder, sonunda takdir edilen bir fethe üzere mebnidir. Peki o fetheyi ne ortaya çıkaramıyor? Niye ortaya çıkaramıyoruz? Ne engelliyor? İşte mena'a min zuhurihi, onu ortaya çıkarmaktan engelliyor, men ediyor. Ne engelliyor? İştigalul mahalli bis sukunil ardı. Geçici sukunla oranın e, işgal edilmesi. Yani oranın doldurulması. Çünkü mesela ketebete, ketebeti, ketebene, ketebena bu Araplar tarafından kerih görülüyor. Dört harekeli harfin peş peşe gelmesi Arapçada e, çirkin görülüyor, hoş karşılanmıyor. Bunu engellemek adına da bu demişler ki böyle, yani bu, bu e, Fail tası damir olan taya ya da işte naya veyahut da müennes cem'i müennes zamiri olan neye e, bitiştiği zaman bu fiilimiz, o zaman biz onun harekesini düşürelim. Hani peş peşe dört tane harekeli harf gelmesin. Mesela o yüzden ne yapmışlar? Ketebtu, bak ketebtu, ketebetu demiyoruz, evet.
Ortasını meczum etmiş.
Ketebte, ketebti şeklinde nasarta, nasartuma, nasartum, darabte, darabtuma, darabtum gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Ne yapmışlar? Orayı sakin yapmışlar. O harekeyi hasfetmişler. Ama biz diyoruz ki orada mukadder bir fethe vardır. Değil mi?
Evet, yani şeylerde ama değil mi Seda?
Peki e, evet takdir ediyoruz bu gibi yerlerde.
Yani merfu olanlarda biz takdir ediyoruz. Yani zaten meftuh olanlar zaten meftuhtur.
Yok burada burada şu an konuştuğumuz yerde. Yani burada ketebte, ketebti, ketebtuma'da normalde bizim B'miz, yani son harfimizin fethe olması gereken sakindir. Biz onu dört e, tabi orada mukadder bir fethe takdir ediyoruz.
Ha, oradan mukadder olarak biz fetha veriyoruz. Tamam.
Niye peki arızı bir sukunla onu sakin yapmışız?
Dört.
لِدَفْعِ كَرَاهَةِ تَوَالِ أَرْبَعِ مُتَحَرِّكَاتٍ فِي مَا هُوَ كَالْكَلِمَةِ الْوَاحِدَةِ. Sondan geliyorum. Tek bir kelime gibi olan yerlerde dört harekeli harfin peş peşe gelme çirkinliğini, işte o kerihliğini e, def etmek için böyle yapılmış. Ve ta'u ev na ev nunu, bunlar hepsi de failun faildir. Çünkü ketebtu ben yazdım. Ketebte sen yazdın. Ketebna biz yazdık. Ketebne o bayanlar yazdılar. Mebniyun ala dammi evil fethi evil kesri ev evil sükun değil mi?
Evet.
Ee, eğer ketebte dersen fethe üzere, ketebtu dersen damme üzere, ketebti dersen kesre üzere, ketebne dersen e, yine fethe üzere, e, ketebna dersen sukun üzere mebnidir.
Sükun.
Niye? E, nerede? Fi mahalli rafin, hepsi raf mahallinde. Çünkü bunlar hepsi fail konumunda gelmiş. Çünkü fiilden sonra hemen neyin yeri geliyor? Fiilden sonra hak kimindir? Hak failindir.
Evet.
Dolayısıyla failin aleykümselam failin olduğu yerde gelmiş, yani failin olması gereken yerde gelmiş ama mebni olduğu için failin alması gereken o ref'i alamıyor.
Aleykümselam.
Alamadığı için de biz takdir ediyoruz.